Son birkaç senede o kadar çok soulslike tükettim ki artık From Software'in elinden bile çıksa ilk gün oynamayacak kadar baymış olabilirim. Ama yine de bağımlı gibi her çıkan ve güzel gözüken Souls-like'a bakmadan da edemiyorum. Resmen bir bağımlılık bu oyun türü. Wuchang da bu furyanın etkisinden doğmuş oyunlardan. Hem de üstelik Çin'den. Çin oyun sektörü son zamanlarda maksimum görsellik basarak çok güzel oyunlar duyurup insanları beklenti içine soksa da ben aşırı fotorealizmden pek etkilenmiyorum. Ama bu oyunu beğendim. Hadi gelin bakalım. Oyuna bakmadan önce eğer içeriklerim ilginizi çekiyorsa ve düzenli olarak haberdar olmak istiyorsanız abone olup çana basarak hem bana destek verip hem de takipte kalabilirsiniz. Şimdi oyuna bakabiliriz. Lenzi tarafından geliştirilen ve 505 Games tarafından dağıtımı üstlenilmiş Wuchang, videonun başında da bahsettiğim gibi bir soulslike. Ve çoğu Souls-like'ın aksine aslında çok sadık bir soulslike. Dark Souls 1 ve Bloodborne olmasa bu oyunu göremezdik, o derece sadıklıktan bahsediyorum. Esinlenmenin doruk noktalarında olan yapısı her ne kadar taze bir hissiyat yaratmasını engellese de esinlendiği işi çok iyi yapan bir oyun Wuchang. O yüzden hiç uzatmadan oynanışa geçelim. Wuchang doğru anda kaçın ve vur döngüsü üzerine kurulu bir oyun. Diğer kardeşlerinden ayrıldığı nokta ise sol tetik tuşlarına atanmış ve her silaha göre değişen yetenekler. Her kullandığımız silahın iki yeteneği var. Bunlardan birisi değiştirilebilir iken diğeri ise kullandığımız silaha bağlı olarak sabit kalıyor. Fark ettiyseniz silah türü demedim. Çünkü aynı tür içinde de her silahta kendine atanmış farklı yetenekler olabiliyor. Bu yüzden de kullandığımız silahı seçerken sadece fazla vuruyor mantığıyla değil, sevdiğiniz ve oynanış tarzınıza uygun yeteneği bulmak da büyük bir faktör. Silah türü demişken de oyunda 5 farklı silah türü var. Bunlar uzun kılıç, balta, ikili kılıçlar, mızrak ve düz kılıç. Her tür silahın seviye atladığımızda açabildiğimiz hatırı sayılır bir miktarda pasif ve aktif olacak şekilde yetenekleri var. Bu da aşırı etken olmasa da sizin tarzınıza uygun bir build yapmanızı sağlayan hoş bir faktör. Şimdi gelin Wuchang'ı Wuchang yapan kendine has olan mekaniğine bakalım. Asıl ismini her seferinde okumak zor olacağı için tüy mekaniği olarak adlandırdığım mekanik, savaşların dinamik ve aktif kalmasını sağlayan ve beni bu oyuna bağlayan yegane şey. Basitçe doğru anda kaçınarak ve yetenek ağacından açabildiğimiz bazı ekstra pasif özelliklerle doldurabildiğimiz bir tüy barımız var. Burada bir not düşeyim. Oyunda kısmen açılabilen bir parry olsa da tüy mekaniğinden dolayı doğru zamanda kaçarak oynamak ana planda. O yüzden parry koy Türkler oynasın mottosundaki oyunlardan maalesef ki değil. Bu tüy barını düzenli olarak doldurmak ve kullanmak bu oyunun kaynak yönetim kısmına denk düşüyor. Peki bu barla neler yapabiliyoruz? Silahlara değinirken bahsettiğim yetenekleri bu tüy barını kullanarak harcıyoruz. Ve bununla da kalmıyor. Yetenek ağacından açabildiğimiz ekstra özellikleri de kullanmamızı sağlıyor. Örnek vermem gerekirse tüy barı sayesinde şarjlı saldırılarımızı daha hızlı atabiliyoruz. Bu ise özellikle boss savaşlarındaki ritmi büyük bir ölçüde yüksek tutuyor. O yüzden bu oyunun en akılda kalıcı kısımları bende boss savaşları oldu.
Boss savaşları aşırı fazla sayıda olmasalar da oyunun süresine göre yeterli ve düzgün tempoda yerleştirilmişler. Tam olarak keşiften hafif sıkıldığınızı hissettiğiniz anda oyun karşınıza bir boss savaşı çıkarıyor. Wuchang az ama öz boss savaşları mottosunu benimsemiş bir oyun. Oyunda savaşırken beni çileden çıkartan ya da abi bu eğlenceli değil ki dediğim bir boss olmadı. Bir oyunun aksine. Yani kısacası boss savaşları güzeller. Özellikle haritasını esinlendiği oyundan. Wuchang aynı Dark Souls 1 gibi birbirine girintili bir harita düzenine sahip. O kadar inceleyip sık dokumuşlar ki bazen açtığım kısa yollara şaşkınlıkla baktım. Üçüncü bölgeden oyunun başındaki Bonfire'a, evet Bonfire çünkü hiçbirimiz oyuna özel dinlenme noktalarının isimlerine dikkat etmiyoruz, açıldığı oldu ve bir süre oyunun ilk saatlerindeki gibi ilk Bonfire kullanarak devam ettim. FromSoft bile eskisi kadar bu harita düzenini kullanmazken Wuchang'da deneyim etmiş olmak benim bu oyuna devam etme isteğimi büyük oranda körükledi. Ama maalesef ki oyunun haritası bana çok karışık geldi. O kadar çok kayboldum ki kaybolduğum anları çıkarsak rahat bir 3 saat erken bitirebilirdim. Keşke biraz daha yönler belirli olsaydı ki gittiğim yolun ana yol veya opsiyonel olduğunu anlayabilseydim. Bir de çevre dizaynına bakacak olursak her bölgede farklı renk tonlarını kullandığı için göze hitap edecek şekilde. Ama belki bilgisayarınıza hitap etmeyebilir. Sonuca bakarsak Wuchang temelinde büyük bir Dark Souls 1 esintisi barındıran sıradan bir soulslike. Ama sıradan olması onu kötü yapmıyor. Aksine riskli şeyler denememiş olması ve yaptıklarını belli bir düzenin üstünde yapması onu bayağı eğlenceli kılıyor. Sıradan olmasının en büyük dezavantajı oyunları diğer oyunlardan ayıran yönlerinden bahsederek anlatmayı seven bana metin konusunda zorluk çıkarmış olması. Ekstradan maalesef ki oyun çıkışında optimizasyondan bayağı bir kötü eleştiri yağmuruna tutuldu. Negatif aldığı her yoruma sonsuz katılıyorum. Artık çalışmayan oyun çıkarmayın.